Gel bakalım. Kaç? üç K çekmişsin. üç tane açacağız diyorsun. Haydi bol şans. Babacı de en azından farklı bir kart. Hoş değil. Hoş bir başlangıç değil. Aha. Oo, al sana havuzu açtık dostum benim. üç nokta üç milyon. O geldi Saliba Baba. Al sana havuz. Hayırlı uğurlu olsun. Lan. Lan yuvarlığa bas. Lan yuvarlığa bas. Bu yüksel atmadın değil mi? Tamam, uygulamadan geri al, tamam. Umarım hakkın vardır bu arada. Hakkı varmış arkadaşlar. İyi bakalım. Aç bakalım sonuncuyu da. Ya kaybolsa, web app'in derinliklerinde yok olsa o kart. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın yani? Ne, ne gerek vardı böyle bir harekete? <laughs> Açsana kadronu, açsana. Senin stoperler kimdi? Özay'ı çekil oğlum kenara. Aynen, Saliba gelirse çekilsin kenara. Hayırlı olsun. Görüşürüz.